Dönüp dolaşıp geldiğimiz yer neresi? Bir kürkçü dükkanı değil elbet. Hele annemin rahmi hiç değil. Kulağıma dünyanın en duyulmamış şarkısını mırıldanan hayalet beni denize doğru çektiğinde, o deniz bir yuva yahut bir kepçe çorba oluyor. Ben o denizde bir dolu hayatın içinde boy veriyorum. Deniz bambaşka. Ben de belenip duruyorum, boğulmuyorum da. Bu deniz bambaşka. Ağlara takılıp kalmışım kulaklarımdan. Bir deli nasırlı el tutup sağa sola çekiştiriyor beni. O elleri ben hala öpmek niyetindeyim. O eller kırıyor beni. Yine deniz bambaşka. Bir başka iklimde kırsal bir yüreğim var. Ot gibi çıtır çıtır gövdem, kekik gibi keskin kokum. Güneşi selamlıyorum. Epik bir şiirin eksik nazımları, ölçüleri var tohumlarımda. Koparılmayı bekliyorum. Göğü selamlıyorum. Rengim ne, zamanım ne zaman bilmiyorum. Çokça seslerden, kaldırımlardan geçiyorum. Cümlelerimi tamamlatıyorum sizlere. Sizler bana nokta, ünlem olup sonlara duruyorsunuz. Benim sonumda bulunmayın. Çünkü ben oraya gitmiyorum. Rüzgar olduğumda yetişiyorum her şeye. Bir avuç toprakta solucanlarım oluyor geçebileyim diye. Bulunduğum kalıpsızlığın şeklini alıyorum. Ben neredeyim? Avuç içlerinizdeyim. Denizlerinizdeyim. Sizin topraklarınızdayım. Burnunuzun ucundayım. Bir nefesinizde yaşıyorum. Gökteyim bir kepçenin içinde. Sizi selamlıyorum. Bu yazı size yazdığım son yazı. Size yazılmış ilk yazı. Sonlarımı rahat bırakın. Gidin göğü selamlayın. Bu size yazılmış son ihtar. Bu size yazılmış ilk ihtar.
Kayıklarım bir bir çıkıyor yola. Kollarımda bir çocuk uyuttum. Kayıklarım iki iki atlıyor dalgaları. Memelerim çocuğun ağzında. Çocuğum denizde. Sütler denize karışmış. Gökyüzünde samanyolu. Damlaya damlaya anlattım sana rüzgarı, kekiği, bir çiçeği ve bir kokuyu. Çocuğu yeni uyuttum. Şşş. Dönüp dolaşıp boş masada kendimle buluştum.